Bak bu ayette şimdi muhkem ve müteşabihata geçmeden önce diyor ki huvellezî, bunu anlattım, evvelkine bağladı. Huvellezî, odur, o Allah. Enzel aleykel kitab. Senin üzerine kitabı indirdi ki minhu ayatun muhkemat, ondan bir kısmı muhkem ayetlerdir. Ve uharu müteşabihat, diğerleri de müteşabihattır. Şimdi neden sana bu kitabı senin üzerine indirdi tabirini kullandı? Ve burada inzal, tamamını indirmeyi ifade ederek bunu ifade etti. Şimdi Kur'an'da böyle geniş olduğu için ondan dolayı sana indirdik diyor. Çünkü eğer Kur'an Resul'e indirilmezse o Kur'an hakkında son nokta, kesin hüküm, doğru açıklayıcı olmasa ihtilaf çıkar insanlar içinde. O anlaşılmaz. Anladınız mı? Herkes şimdi görüyorsun, peygamberi ortadan çıkaran adamlar ayeti o alıyor, biri bir tarafa sündürüyor, biri bir tarafa sündürüyor. Tartışma bitmez ki. Bir merci lazım ki onun sözü kesin hüküm olsun. Hakla batılı ayırt etsin. Kur'an'ın izahında ona müracaat edilsin. Anlaşıldı mı? Yoksa dava bitmez. İşte bunu anlatan diğer ayeti kerime İnna enzelna ileyke zikra, biz zikri sana indirdik. Litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Ta sen o insanlara indirileni, bak o insanlara ne indirildiyse, demek ki Kur'an sonra o insanlara inen bir şeydir. Bütün insanlara inen bir şeydir. Ama onlara indirileni sen onlara açıklayasın diye. Yani insanlara indirdiğimiz bu Kur'an'ı, onları kastettiğimiz bu Kur'an'ı fakat onlara değil de senin üzerine indirdik. Senden onlara gönderiyoruz. Ta ki sen o onlara indirileni beyan edesin diye. Onun için bu ayet Resul'ün vazifesini, ona olan ihtiyacı gösterdiği gibi onun yüksek makamını gösteriyor. Demek ki Resul burada masumdur. Hatası olmaz. Kur'an'ın beyanı ona aittir. Allah Kur'an'ını her türlü şaibeden, tahriften korumuştur. Bu sebeple Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi masum, vahiyle müeyyet, doğrudan Allah tarafından talim ve terbiye görmüş birisi üzerine indirilmiş, bununla Kur'an'ı korumuştur. Bu sebeple Kur'an'a saldırmak isteyen Resulü ortadan kaldırmaya çalışır. Öyle bir din olmaz. Kur'an ona inmiş. Tamam. Resul'e ortadan kaldırmak ise doğrudan kimse diyemez Resul yoktur. Onun da sinsi yolu değil, hadisi inkar. Hadisi nasıl inkar edecek? Onu getiren, onu bize nakleden sahabe, tabi'in ve o ulema İslam'a tan ederek. Ana maksat Resulü ortadan kaldırmaktır.
İyi anla burayı. Hariciler çıktığında Hazreti Ali'ye şey dedi ki Abdullah İbni Abbas, bunlar bazı ayetlerle onlara sığınıp şey yapıyordular. Dava ediyordular. O ayetlere dayanan o hüccetle İmam Ali'ye karşı huruc edince Abdullah İbni Abbas dedi ki beni gönder, ben dedi onlarla bir şey yapayım. İlmi münazara yapayım. Kılıç sonra yani. İlmen ilzam edeyim. Dedi ben çünkü Abdullah İbni Abbas biliyorsunuz Kur'an'ı nasıl biliyor. Dedi ben dedi onları ayetlerle ilzam ederim. Hazreti Ali dedi sakın daha dedi öyle yapmayasın. Onları hadisle ilzam et. Ayetle değil. Ayetle ilzam edemezsin. Çünkü Kur'an'da çok vecih var. Beligdir. Sen bir vecihe tutunursun, o diğer vecihe sığınır. Dava bitmez. Husumet bitmez. Hadis husumeti kesendir. Anladın? Görüyorum bu tarzda hadisi şey yapmadan ayetin hani lafzı sağa sola sündürerek çıplak ayeti bırakmış. Hadisleri, ilmi kuralları, belagati, beyanı bunları bırakmış. Sadece o surları yıkmış, sadece o Kur'an'ı getirmiş ayeti, onu da hevasına göre çeviştirecek. Adam da bunu ispat için ona karşı ayeti kullanmaya çalışıyor. Böyle bu şekilde galebe olmaz. Mesela hadisi ortaya koyacaksın. Bunu ispat edeceksin. Rasulsüz Kur'an olmaz. Bu Kur'an Resul'e inmiştir. Resul'ün hadisi de budur. O hadislerin yolunu gösterip ispat edecek. Ha kabul etme. Etmiyorsa canı cehenneme gitsin. Anlatabildim mi? Sen bir kere bu yolu kabullenerek dinine hakaret ediyorsun. Ben nasıl Resulsüz dini anlatırım? Sen kabul etmiyorsan ben de seni kabul etmiyorum. Çok mu umurumda? Mesele biz hakikati kendimize anlatalım. Başkasına anlatmak değil. Evet bazen böyle bir şey bulunur, kuvvetli delil anlatılır tamam ayetin üzerinden ama ana meslek olarak söyledim yani. Resulü ortadan kalan hadisi inkar eden adamı onu muteber görüp de ona cevap vermeye çalışma. Bir kere sorun başka yerde. Anlatabildim mi? Sen bir kere onu kabullenmeyeceksin. Onun dediği o şeyi kabullenmeyeceksin. Ben nasıl Resulü ortadan kaldırıyorum? Bak ne dedi? Vellezî enzele aleykel kitab. Kitabı senin üzerine indiren odur ki o kitapta minhu ayatun muhkemat, muhkem ayetler var. Bu açıktır. Mana açık, vazı. Kul huvallahu ahad. Kimse inkar edemiyor, tevil edemiyor. Allah tektir. Tamam. Ama bunlar kitabın ana esası. Onun üzerine duruyor. Ve uharu müteşabihat. Diğer bir kısmı var ki bunlar da müteşabihattır.